Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Volvo'dayız. Size makyajlanan Volvo S doksan'ın incelemesini yaptım. Ben aracı incelerken çok heyecanlandım. Bu tür premium markalarda video çekmek oldukça zor oluyor. O yüzden beni desteklemek için lütfen şu sağ alttan videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Aklınızda olan araçları yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu araçla ilgili yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Kanala abone olursanız da bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Çünkü bu tür videoları çekmek için abone sayımızın biraz yüksek olması gerekiyor. Bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Buyurun videoya geçelim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. İyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Volvo'dayız. Sesim biraz kısık geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Burada çünkü hiç ses yok. Bir tek benim sesim yankılandığı için birazcık kısık konuşacağım. Bugün bir güzelliğin yanındayız. S doksan bu aracın incelemesi, kısa bir özeti kanalımda olsun çok istiyordum. Volvo'ya geldim. Onlar da sağ olsunlar izin verdiler bana sizlere ulaştırmam için. Makyajlanan kasa arkadaşlar. Bir önceki kasa değil. Neler farklı onları bir sizlerle beraber bir göz gezdirelim. Makyajı unutup da araca dalarsam lütfen kusura bakmayın. Çünkü ben bir sizden önce tabii ki girdim aracın içine de baktım, kurcaladım birazcık. Başka bir şey ya, başyapıt cidden. Volvo kalitesi her yerde var. Sizlerle beraber zaten az sonra incelemeye başlayacağız aracı. İsterseniz şöyle bir önden başlayalım. Motor özelliklerinden bir kısaca başlayalım. Evet, ön kısmındayız. Bu araç arkadaşlar dizel B beş olarak adlandırılan all-wheel drive olarak geçen, yani dört çeker sistemi olan bir dizel motor var. Bir önden şöyle başlayalım konuşmaya. Daha sonrasında motor özelliklerine getiririz. Zaten anlatacağım şeyler de var. Artık biliyorsunuz standart e, bu Volvo'nun torun çekici olarak adlandırdığı farlar artık, yani bu birazcık geçti bunun üzerinden. dört beş yıl gibi bir şey geçti bu aracın çıkmasından itibaren ama hala bile şu farlar beni etkiliyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bence ön tarafta bir güncellemeye gerek duymamışlar. Gerçekten çok küçük küçük dokunmuşlar tasarım olarak ki çok da iyi yapmışlar. Çok çok iyi duruyor ya. Durmuyor mu? Tampon değişti genel anlamda. Şuradan tampondaki kromları görebiliyoruz. Bunlar değişti. Tampon bu grafikleri değişti. Burada sis farlarımız var. Bunlar da bu arada L E D ve mercekli gibi duruyor şu an üstünden. Böyle bir sis farı kombinasyonu var. Dediğim gibi genel anlamda burada tampon değişikliğine gidilmiş, oynanmış tamponla Volvo ibaremiz. Bu da bu arada yenisi değişti. Bunların hepsini kanalda ben paylaşıyorum gün gün. Otomobille ilgili her şeyi kanalımda sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Abone olursanız hiçbir şey kaçırmamış olursunuz diyerekten devam edelim. Izgara çok iyi duruyor. Bu arada gördüğünüz üzere aktif bir ızgara var burada. İç kısmı görüyorsunuz. Arabayı çalıştırdığınız zaman hızlı ısınması için buradaki flaplar kapanıyor içerideki. E, motor böylece önden bir hava almamış oluyor ve çok hızlı şekilde çalışma sıcaklığına doksan dereceye gelebiliyor. Dediğim gibi motorlardan bir başlayalım. Bu araçta tanıtacağım motor B beş dizel olarak adlandırılan motor var. iki yüz otuz beş beygir güç, dört yüz seksen Newton metrelik bir tork değeri var arkadaşlar. Gerçekten çılgınca. Sıfırdan yüze bu arkadaş yedi saniyede hızlanıyor. Hatta motoruna da bakalım sizlerle.
Dediğim gibi yedi saniyede arkadaşlar bu arkadaş sıfırdan yüze hızlanıyor ama artık Volvo'nun yeni politikasıyla beraber bu arkadaşımız yüz seksen kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Daha fazlası limitli. Bu yeni güvenlik prosedürlerinden dolayı insanların yüksek süratlerde ölmesinin önüne geçilmesi için bu şekilde bir politika izliyor Volvo. Doğrudur yanlıştır ona bir şey diyemeyeceğim ama bu motor gerçekten güçlü arkadaşlar. Şu etrafına bakar mısınız ya? Nasıl bir dolu dolu kapının altı. Tabii daha büyük motorlar da var. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Bir kaputu kapatalım. Yalıtımlar, renk, kalite, pahalılık akıyor. <laughs> Gerçekten de çok kaliteli bir otomobil. Çift menteşe var burada bu arada. İki tane menteşe. Bir de arkadaşlar bu aracın Recharge olarak adlandırılan modeli var. Bir motor seçeneği, bir güç ünitesi var. O da size altmış kilometrelik sadece plug-in hibrit bu arada. Fişe takıp şarj ediyorsunuz. O motorla beraber de size altmış kilometrelik bir menzil sunuyor. Sadece elektrikle herhangi bir içten yanmalı motor çalıştırmadan altmış kilometre boyunca gidebiliyorsunuz. Önler sadece şunları bir göstermek istiyorum kısaca. Ön taraflarda gördüğünüz üzere kamera var. Bu yanlarda da var, arkada da var. üç yüz altmış derecelik bu araçta bir görüş sisteminin olduğunu da belirtmek istiyorum. Yaya algılama, çarpışma önleyici gibi donanımlar da arkadaşlar şu logonun içinde saklı. O radar da var yani. Bu arada R-Design olarak adlandırılan bir donanımı da var. Bu Inscription olarak adlandırılıyor. O çok çok daha güzel duruyor. Tamponlar falan böyle siyah ekliler falan çok hoş duruyor. Gerçekten de R-Design böyle sportif duruyor. Yandan devam edelim. Önü çok uzattım çünkü. Yan taraflarda krom çıtalarımız, kapılarda krom çıtalar. Araba çok büyük. Şimdi bu araba tabii Mercedes E serisi, B M W beş serisi gibi rakipleri var. İşte Audi A altı da tabii bunlara dahil. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Ben Volvo'nun bu S doksanla beraber bu sınıfın bilmiyorum biraz daha dışında olduğunu düşünüyorum. Hani onlar tabii lüks biliyorum. Onlar da çok çok lüks ama bu bana Volvo S doksan bu sınıfta lider gibi geliyor. Benim düşüncem bu şekilde. Jantlarımıza şöyle bakalım. Michelin'in lastiklerle beraber geliyor arkadaşlar. Primacy dörtlerle beraber geliyor. Zaten şurada gördüğümüz üzere Michelin Total Performance yazıyor. Güçlü bir lastik <laughs> olduğunu söyleyebiliriz tabii ki. iki yüz kırk beş, kırk beş, on sekiz arasında jant lastiklerle geliyor. Bijonlarda gördüğünüz üzere burada koruma kapakları da var. Çok şık duruyor cidden ya. Ama birazcık yani kapalı bir jant. Hani fazla içinde hava geçirmeyecek bir jant gibi duruyor. Disklerin boyutu bu arada çok büyük. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama kocaman. on dokuz inç jantla beraber de bu araç çok çok daha klas durur diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Buradan dizel doldurma yerimiz var. Tabii ki dizel olduğu için emisyonları karşılaması için de burada bir AdBlue dolum tankımız var. Bu yeni Paris Anlaşması ile beraber bu özellikler, bu işler daha da yüksek yerlere çıkacak diye düşünüyorum. Hemen arkasına geçelim. Arkadaşlar şimdi dışarı çıktım. Bir test aracı da varmış. Test aracından sizlere göstersem daha güzel olur diye düşündüm. Anahtarlarını da şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir anahtarı var. Yedek anahtarları da tabii ki var. Yan tarafta işte açma kapatmalar var. Bir arka tarafından devam edelim. Diğer aracın çünkü aküsü yokmuş. Ben size bagajını da göstermek istiyorum. Donanım olarak birebir aynı. En sonunda fiyatını zaten içeri kısımda sizlere göstereceğim. Şöyle bir bagajına da bakalım.
Gördüğünüz üzere tabii ki elektrikli bagaj var. Bunlar böyle bir premium araçta olmazsa olmaz şeyler. Açma kapatma buradan var. Sedan bir araç bildiğiniz üzere, o yüzden bayağı bir yükleme alanı var. Ya yeterli düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle içine de sizlerle beraber ben de ilk defa bakıyorum bagajın. Ya bu araçta tabii litreden ziyade önemli olan bence biraz daha kalite yüksekliği. Üst kısımda bir tane burada ışık koymuşlar. Hemen şuradan alt kısmına da bakalım. Bu arada bakın şuralarda da var. Tabii yüksek premium araç olduğu için artık bunlardan maliyetten kaçma gibi bir şey söz konusu değil. Burada bir yedek lastiğimiz var gördüğünüz üzere. Alt tarafında ses sisteminin şurada kablolarının olduğunu görüyorum. Şu kısımdan bakarsanız zaten orada ekstra donanımları da var. Kapatalım bagajımızı şu kısımdan. Burada stopların grafikleri değiştirmiş arkadaşlar. Bu da all-wheel drive olarak adlandırılan dizel makine. Stoplar değişik. Yani önceden şu orta kısım da yanıyordu. Sanırım şimdi böyle çift yapmışlar. Daha hoş durmuş. Zaten güzeldi. Daha da hoş durmuş. Evet. Sinyallerin grafiklerini de şöyle göstereyim. Kayarlı bir sinyal yok ama bu da güzel duruyor ya. Değil mi? Bence güzel duruyor. Evet, şimdi arabayı bir kilitleyeceğim. Kapatma grafiğini de göstereyim sizlere. Şöyle hızlı bir şekilde kapanıyor. Açılırken bakalım bir açılırken ne oluyor? Açılırken de aynı şekilde buradan geliyor. Kapanırken böyle geri gidiyor. Güzel ya, güzel. Hoş duruyor cidden. Park sensörleri gibi şeylerin olmasını söylememe bilmiyorum, gerek var mı? Alt tarafta bakın burada çakma egzoz çıkışı olmayan bir difüzör kullanılmış. Çok güzel durmuş. Zaten dizel bir araç, aşağı veriyor egzoz dumanını. Olmaması da güzel yani, çakma olacağına şöyle daha elegant durması güzel olmuş. Şurada da sanki değişik bir bıçaklı gibi bir yapısı var değil mi? Bana öyle geldi. Cidden çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel duruyor. Arka tarafta da buradaki ses sistemi olduğu için gördüğünüz gibi burada ses sistemlerinin yerleri de var arkada. Wooferlar da var. Hoş ya, gerçekten hoş duruyor. Ayrı hissettiriyor size. Bir şey eleştirebilirim sadece şu an gördüğüm. Üstündeki cam tavan biraz ufak değil mi? Birazcık ufak geldi bana. Hemen bir arkasına binelim aracın. Anahtarsız giriş çalıştırma da var. Bir bakalım hemen vakum var mı ona bakalım. Şöyle bırakıyorum. Ee, vakumu yok. Opsiyon olarak muhtemelen vardır. Arkadaşlar kapı öyle bir ağır ki. Of bu ne ya? Tank diyorlar ya, hakikaten tank. Bu ne ağırdır ya. İçine bakalım. Test aracında göstermem daha güzel olacaktır diye size düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu tür araçların arkadaşlar çekimlerini zor yapıyoruz. Lütfen bir kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz de bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Beğenirseniz önerilenlere çıkmamda çok güzel yardımcı olmuş olursunuz diyerekten arkadan devam ediyorum. Şu fitillerin falan kalınlığına bakar mısınız ya? Siz görüyorsunuzdur umarım bunları. Çok iyi duruyor. İç tarafta beyaz döşeme tercih edilmiş. Tabii test aracı olduğu için birazcık buralar pislenmiş. Ama derilerin kalitesi fevkalade ya, gerçekten çok iyi. Buradaki tahtaların kullanımı, altındaki ya şuradaki kontrast, üstten mesela siyah tarzından biraz başlayıp aşağı beyaza doğru iniş çok hoşuma gitti. Bir de bu arada buralar normalde normal araçlarda sert de biliyorsunuz. Bunda da yumuşak plastik, hatta deri gibi bir şey kullanılmış. Aracın arkasına bindim şimdi. Burada perdelerimiz var. Filmli bir camlar yok gibi duruyor şu an bunda. Hemen içine de bineyim şöyle, ayaklarımı ben değdirmeyeyim. Burada hoparlörlerimiz var. Tahtalar gerçek tahta gibi, plastik değil de gerçek gibi, çok kaliteli gerçekten.
Diz mesafesi baya baya. Bunu söylemeye bilmiyorum gerek var mı? S doksandayız. Ama baş mesafesi için aynı şeyi söylemeyeceğim. Onu daha sonra göstereceğim. Klimalarımız var. Bu arada bu araçlarda gelişmiş klima olarak adlandırılan bir opsiyon da var. İç kısımda zaten sizlere fiyat donanımlarını göstereceğim, opsiyonlarını göstereceğim. Birebir aynı araçlar. Klimalar. Arkadan böyleydi. Fileli cepler var. Test aracı olduğu için tabii birazcık pislenmiş ve içi de beyaz olduğu için birazcık içi pislenmiş olarak duruyor. Şöyle koltukları göstereyim. Çok iyi duruyor ya. Derisi baya baya iyi. Çok güzel. İsveç derisi <laughs> diyorlar ya, böyle İsveç bayrağı alıyor hatta. Şurada da şunu göstereyim. Hakikaten kendini belli ediyor. Kol dayamalar. Bunları söylemem bilmiyorum gerek var mı ama ben size alışkanlık olmuş artık gösteriyorum. Her yerin derisi fevkalade. Bir baş mesafesini de göstereyim. Daha sonra öne geçelim. Asıl olay önde. Ben bir seksen üç boyundayım. Şu an şöyle geri yasladığımda kafam neredeyse değmek üzere. bir seksen beş falan muhtemelen limit olduğunu düşünüyorum. Biraz daha böyle aşağı kayarak oturmanız lazım ama yakıştı mı bana? Şöyle bir söyleyeyim bakalım. Güzel durdu mu? Hadi öne geçelim. İnelim ön kısmı arkadaşlar. Elektrikli koltuklar tabii ki de var. Her yöne ayarlanıyor zaten bunlar. İleri geri, bel desteği her yere ayarlanıyor. Burada kapı ışıklarında Volvo ibareleri var. Kalite çok iyi. Gerçekten çok iyi. Eleştirmeyi bilmiyorum. Eleştirecek var mı onu da bilmiyorum. Biraz geri alayım. Ama mesela arka taraftaki baş mesafesi öyle aman aman beni etkilemedi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Direksiyonumuz da bakalım elektrikli mi? Direksiyonumuz elektrikli değil. Alt kısımdan yukarı aşağı ayarını yapıyorsunuz. Şöyle kapatalım da kilitleyelim direksiyonu. Otomatik var. Otomatik yağmur sensörü gibi şeyler bunlar tabii ki de var. Bunları söylemem bilmiyorum gerek var mı? Yani böyle bir lüks bir araçta söylememe bence gerek yok. Daha çok kalitesinden bahsetsek daha güzel olacak. Yorumlayamıyorum da hatta. Bakın buralar daha yumuşak arkadaşlar. Alt kısımlar daha yumuşak ya. Şöyle bu kısımdan aracımıza bir can verelim. Şöyle bir kere döndürüyoruz ve araç şu anda çalışıyor. Sistemlerini açtı. Çalıştıralım hatta, şöyle bir bakalım. Frene bastım şu an. Şu an çalıştı. Dizel motorumuz tabii birazcık sesli olarak çalışıyor. Grafiklerimiz bu şekilde. Ya çok elegant duruyor. Hani fazla bir cafcaf yok, fazla bir sportiflik yok. Ne istediğinizi bu araçta ben fazla bilmiyorum. Ama mesela bu burası biraz daha heyecanlı mı diyeyim, biraz daha cafcaflı olabilirdi diye düşünüyorum. Çok sade. Tabii bunlar değişiyor arkadaşlar. Menülerimiz değişiyor. Şuradan işte navigasyon var. Biraz ters ışıktayım, o yüzden kusura bakmayın. Bu araçta tabii pilot asist gibi özellikler de var. Zaten orta kısımda onları daha detaylı göstereceğim. Şöyle kapıyı da bir kapatayım. Kapıdaki hoparlörleri görüyor musunuz? bir, iki, üç, üstte iki tane tweeter olduğunu <laughs> zannediyorum. Altta da bir tane ana hoparlör var. Cam birazcık ama bana doğru geliyor. Hani şöyle bakın bir biraz eğik gibi geliyor. O da aracın tabii tasarımından biraz daha kaynaklı ama öyle bir olay da var. Birazcık şöyle baktığımız zaman mesela tabii göğüs de çok uzakta, kaput da çok uzakta ama birazcık eğik bir cam geldiğini söyleyebilirim.
İç kısmı şöyle geniş açıyla gösteriyorum. Yeterince ışık olduğu için herhangi bir gram bir parazit olmadan size göstermeye çalışıyorum diyelim. Şuradan klimanın fanını bir tane kapatayım. Ben açtım şimdi. Araç güneş altında kaldığı için biraz ısınmış. Şu taraftaki klima menfezde sizce nasıl duruyor? Ya şu göğüs çok fazla bir dik duruyor. Gerçekten size güvenli hissettiriyor. Hani Volvo'nun zaten amacı genel anlamda diğerlerinden sıyrılan noktası bu. Üst kısımlar da bu arada komple deri kaplı ve dikişlerle kaplı. Aynı şekilde kapılardaki tabii gösterdiğim malzemeler buralarda da var. Size oldukça premium bir hava yaşatıyor bu araç. Orta kısımda tabii neler değişmiş? Burada şimdi vitesimiz gördüğünüz üzere değişmiş. Şimdi dokunmayacağım bunu araç çalıştığı için. Elmas tasarımı şöyle bir vites topuzumuz var artık. Bir paha kalkmış burada araca. Kablosuz şarj var bunlar. Olsun diye düşünüyorum artık. Şuradan kapatalım bakalım bir. Bu arada trim sesi var mı ona bakacağım. Çok hafif var. Tabii çok malzeme de var. Ama mesela E serisinin bir trim sesiyle ilgili bir short çekmiştim. Onu da kanalına bakabilirsiniz. Onda baya baya vardı bir trim sesi. Bunda öyle bir şey yok. Malzeme seçimiyle alakalıymış o Mercedes'te. Bunda o kadar fazla gelmedi. Buradaki ekran kalitesi çok iyi. E, hassasiyeti de çok iyi. Şöyle üç farklı menü ayırmışlar. Or-, şöyle sol, orta ve sağ olmak üzere. Burada sağ tarafta uygulamalar var. Orta kısımda size bir özet olarak geçen bir yer var. Hani hızlı hızlı bu arada puntolar ve grafikler de çok çok büyük yapılmış ki hani gözünüzü yoldan ayırmadan tık tık hemen neyin nerede olduğunu bilin, doğrusu da budur. Sol tarafta da işte araç işlevleri var. E S P'yi kapatabildiğiniz, şerit takibi ayarlayabileceğiniz, park yardımı ayarlayabileceğiniz gibi şeyler burada var. Kameralara şöyle bir bakalım hatta sizlerle beraber. üç yüz altmış görünüm de var arkadaşlar. <laughs> Buradan seçebiliyorsunuz bunları. Buradan of, kamera çok net ya. Ön kameraya bakar mısınız? Ve bu arada genişliği de çok iyi. Bayağı bir geniş açılı. Sanki böyle yüz kırk beş derecelik gibi bir açı var gibi duruyor şu an. Bana öyle geldi yani. Güzel duruyor. Yakınlaştırabiliyor muyuz? Ha, yakınlaştırma özelliği yok. Şurada bir yakınlaştırma vardı ama bir bakalım arkada mı var acaba o özellik? Evet, arkada varmış. Çok büyük bir burada. Ha, yakınlaştır dediği zaman normal lens gibi bir gösterim size gösteriyor. Bu arada plakayı da görebiliyorsunuz. Uzaklaştırdığınız zaman da komple çevreye görebiliyorsunuz. O da güzelmiş. Şuradan ortadan geriye alalım. Bakalım başka neler varmış burada. Viraj ışığı varmış. Çarpışma önleme var. İşte ön cam sileceği servis konumu gibi şeyler burada var. Hız sabitleyici, bunlar hepsi tabii ki de <laughs> var arkadaşlar. Soldan bu kadardı. Şimdi sağları da göstereyim sizlere. Yukarıdan aşağı bindirelim. Klimayı göstereyim. Ayarlar var. Kullanım kılavuzu varmış. Bu arada dokunmatiği ekranı çok iyi. Sanki şöyle bir doksan F P S gibi bir havası da var. altmış gibi duruyor ama doksan gibi de hissettiriyor. Böyle elinizin altında ikonlar kayıyor. Klimayı buradan ayarlıyorsunuz. Çok sade, güzel, bu hoşuma gitti açıkçası. Genelde bu şekilde klima kontrolleri birazcık sıkıntılı olur ama bunda öyle bir şey yok. Ortadan devam ettiğimiz zaman buradaki tahtalar devam ediyor. Kol dayamamız onun altı komple deri arkadaşlar. Buralar komple deri. Alt kısma kadar yani şu malzemeler nasıl güzel hissettiriyor size <laughs> anlatamam ya. Üst tarafta çok çok büyük bir aynamız var. Herhangi bir çerçevesi olmayan bir ayna. Şöyle dokunmatik ışık var mı? Yokmuş. Şuradan açıp kapatıyoruz ışıkları. Dokunarak şöyle. Basarak daha doğrusu. Aynalıklarımız.
Üzerinde ışıklarımız var. Ama dediğim gibi mesela sunroof bence elektrikli de değil. Ama malzemesi çok iyiymiş ya. Elektrikli de değil ama bence birazcık küçük sunroof. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Koltukları tekrardan buradan göstereyim bir de. Şöyle geniş açıyla güzel güzel. Daha sonra bir fiyatlarına bakalım aracın. İsterseniz bitirelim. Başka anlatmadığım <laughs> umarım bir şey yoktur. Fazla bir anlatacak bir şey de kendime görmüyorum. Şöyle bir göstereyim tekrardan ana paneli. Böyle. Hadi şimdi fiyat listesine geçelim ve daha sonra videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, en son şurayı da göstereyim sizlere. iki bin yirmi bir model bu araç. Dediğim gibi başta Platin Gri olarak adlandırılıyor. yüz seksen kilometrelik bir son hızı var. Aracın vergisiz liste fiyatı üç yüz elli yedi bin beş yüz T L. Üzerine donanımlar var. İşte üç yüz altmış kamera var. Intelligent Sense Surround var. Akıllı kablosuz şarj sistemi gibi özellikler zaten siz şu an burada görüyorsunuzdur. En son toplamda da bu aracın fiyatı bir milyon yüz yetmiş dokuz bin T L'ye çıkıyor. Yani vergisiz fiyatının üzerine iki katı bir aracın <laughs> gerçekten de bir tane kendinize alıyorsunuz, iki tane de devlete alıyorsunuz diyebiliriz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Başka bir zamanda böyle bir fırsat olur mu bilmiyordum. O yüzden sizlere bu aracı çekip tanıtmak istedim dilim vardığınca. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.